Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baki. Bugün e, duyuru videosuyla daha karşınızdayım. E, arkadaşlar şimdi e, size hangi serilere devam edeceğimi açıklayacağım bugün. Herkese merhaba, ben Baki. E, bugün e, Kafa Topu Şampiyonlar Ligi'nin ilk bölümü, ilk bölümüyle karşınızdayım. E, yanımda Yiğit var. Yiğit, nasılsın, iyi misin?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa füniküler deneyimi yaşıyorum.
<laughs> Oğlum ağlayacağım lan, hadi çık artık. Doruk gel şuraya, şu adamları keseceğiz, çıkma. Doruk çıkma, Doruk çıkma, Doruk. Ha böyle işte. İşte bu. You can do this. Başarabilirsin Doruk, bravo.
Gel gel gel.
Oğlum vuramıyorum, çok uzak.
Git yol yapmaya bak birisi yok.
Of! Havada vurdum.
Oo, adam düştü geri geldi ama.
Havada baba. Öldü mü?
İtemleri böyle şey fışkırdı böyle kanka.
Bak ne yapacağım bunu biliyor musun?
Bilmiyorum Allah'ını seversen birini vur. Hadi abi hiçbir şey yapma, şöyle ses açıyor. Geldi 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 geldi.
Gel la gel gel. Sen ne yapıyordun la demin ha? G G.
Kobe Maker daha güzel.
Ben gittim.
Da geldi ama
Dın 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 dın.
ısınamadım.
Check it like alright, eternity peace. Ölme. Oo, sonunda ya, sonunda. Allah'ım sesimi duydun. Yemin ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bu arada Doruk'un kanalına abone olmayanlar abone olmayı unutmasın. Bay bay.
Hop, hop, hop. Hadi hadi.
Gel Uğur, gelsene Uğur.
Ya.
Oğlum kim yapıyor lan?
Buraya oğlum.
Hadi gelin gelin hadi. Lan aramıza girsene.
Uğur yanımıza gelsene oğlum.
Lan hadi gir gir aramıza gir. Aramıza gir.
Uğur.
Ya da amına koyayım bu.
Evet. Çekiyoruz. Çek. Çiçek koyuyorum, çiçek.
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Herkese selamünaleyküm. Yeni bir vlog ile karşınızdayız. Ama bu sefer ben giriyorum e, videoya. Şimdi Baki Reis'in yanına gidelim.
Uzaklaşalım. Üçüncü tost üçü Baki. Ha, üç tane beyaz ekmek. <laughs> Tam buğday aradın, onu bulamadım. <laughs> Kırmızı yok. Bayağı iyisin abi, ben sabah sabah. Bayramımız kutlu olsun.
Birinci dönem çalışmadım. Şu an çok çalışmadan sınavlarıma girdim. Hani hayatımda hiç almadığım notları aldım. Hayatımın ilk sıfırını aldım. Ama şöyle bir şey var. Hani bu beni çok üzmedi. Çünkü hani e, nasıl diyeyim, beklediğim bir şeydi yani. Sıfırda almayı bekliyordum açıkçası eninde sonunda. O da oldu yani. Kapıma vurmuş gidiyorsan, acı seviyorsan ve de gömüyorsan, kanserlerin arasına düştüm, yok olayım ben. Eğer boyuna bir daha girersem yok olayım ben. Koştum ortaya, kimse yokmuş burada. Kara kış gelmedi hala, akalım biz ol tayfayla.